Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TC Simülatör oynuyoruz. Kendi hayatımızı kuracağız arkadaşlar. İlk olarak adım yazalım. Kendi ismim Allah. Bir de ismi böyle çıkarsa. Kiler. Evet. Ben erkeğim. Ve Mart'ta doğdum arkadaşlar. Burcu Balık. 7 var. Ve ben Ankara'da doğdum arkadaşlar. Ya başladık. Ben bebek olarak doğduk. Ankara şehrinde erkek olarak doğmuşuz arkadaşlar. <coughs> Çocuk sahibi olma isteği sonucu dünyaya geldim. Doğum günüm 7 Mart 2023. Ben balık burcuyum arkadaşlar. Adım Talha Kesekler. Annem Neval Kesekler bir açık öğretim üniversite mezunu patron. 20'den fazla çalışan. 20 yaşındaymış. Neval 20 yaşında hatta. Babam Edis Kesekler. O bir lisans mezunu yöneticisi. 1-5 çalışan 32 yaşında. Anne sen nasıl bu adamla evlendin? Oha. Evet başlayalım. Şu an 0 yaşındayız. Allah bu arada tablet bir tut yok. Seni görmeye gelen akrabaların başına toplanmış. Saçma hareketler yaparak seni güldürmeye çalışıyor. Ne yapacaksın? Arkadaşlar ben ilk başta bir gülelim. Ama biraz yanlış yaptık. Bu arada ben büyümüşüm lan. Neyse. Aa arkadaşlar kreşe başlıyorum. Annem beni kreşe yazdırıyor. Okul Acar kreşi. Başlayalım. Diş çıkarma. Diş etlerin ağrıyor ve onları daha iyi hissettirmek için çiğnemek için ulaşabileceğini bir şey arıyorsunuz. Ne çiğneyeceksiniz? Çiğneyeceksin işte. Kalem, TV kumandası, kalemi. Kalemi çiğnerdim. Oyuncak zamanı yaşasın. Oynadığım bir arkadaşın en sevdiği oyuncağı alıyor. Ne yapacaksın? Oynamasına izin ver. Oynamasına izin verme. Onunla beraber oyna. Oyuncağına ver. Şimdi iyilik yapmak istiyorum. Oyuncağına veremem. Onunla beraber oynarız. Aa, kreşten mezun oldum. Yani biraz rahat durak ya. Anaokuluna yazdırıyorlar. Uzay Arslan Anaokulu.
Yeni kardeşim olmuş. Arkadaşlar kardeşim oldu. Yeni kardeşim oldu. Adı Mahmut Kesekler. Biraz komik. Ya erkek kardeşim oldu. Ben kız bekliyordum. İlişkilerimize bakalım. Babamla çok ilişkim yok. Baba senin tipine bakalım. Babam 32 yaşında olduğu için. Annem genç. Annemle ilişkim var. Ve kardeşimle de ilişkim var. Mahmut. Başka kardeşim olmaz inşallah. Kötü baba. Babandan sana beyinsiz dediği iyi bir mail adın aldın. Ne yapacaksın? Anneme şikayet edeceğim arkadaşlar. Varsa ya ilkokula da mı başlıyoruz abi? Yeter ya. Erel Aydın İlkokulu. Başlıyoruz. 6 yaşındayız. Diş bakımı. Yatmadan önce dişlerinizi fırçalanması söylenir. Ne yapacaksın? Neyse fırçalayayım arkadaşlar. Sağlıklı olacağız. Bu arada canım çok az. Hemen biraz canımı arttırayım mı arkadaşlar? Ya da bu arada çok zekam var. Favori oyuncak. Odamda bazı arkadaşlarımla oynuyorken küçük bir çocuk aniden en sevdiği oyuncağını elinden aldı. Arkadaşlar ben büyüdüm. Geri alırım ondan. Anan arkadaşlar aileleri alsın o zaman ona. Favori içecek. Bütün sabah oynadıktan sonra annem bir şey içmem gerektiğini söylüyor ve kulağa ne hoş geliyor diye soruyor. Ne seçeceksin? Arkadaşlar sağlıklı besleniyorum, süt. Bu arada mutluluk orta seviyede. 9 yaşındayız. Sınavdan kopya çekmez. Sınavda yanınızdaki öğrencinin cevaplarına bakmaya başlıyorsun. Arkadaşlar ben şimdi çekmeye devam etmem. Bu arada haberler de varmış. Ünlü ismi Kenan Doğulu vergi şoku. Neyse. Atılgan. Üç arkadaşınız deniz kenarında kayalıklardan denize atladı. Sen ne yapacaksın? Arkadaşlar ben de atlardım ya. Seyretmemek. Bu arada ben biraz kıpkırmızı olmuşum. İlişkime bakayım. Babamla ilişkim bitmiş zaten. Babamla annemle de ilişkim bitmeye başladı. Kardeşim de büyümüş bu arada arkadaşlar. Mahmut Kesek. Neyse. Boş zaman. Parktasın ve istediğin gibi özgürsün. Ne seçeceksin?
Salıncağa binerdim arkadaşlar ben. Allah, reklam geldi. Allah'ım reklamların. Ben bu reklamları var ya hiç sevmiyorum ha. Allah. Gözüme güneş vuruyor. Neyse. Kalite zaman. Kardeşim onu golfe götürmesini istiyor. Arkadaşlar kardeşim olduğu için götürürdüm. Hakaret. Az önce kardeşinin bir parça şarkısında ahmak dediğini gözlemledi. Ne yapacaksın? Şimdi onu affederdim. Arda ilkokuldan mezun olduk. Lan ne çabuk bir şey. Ortaokula geçmem gerekmiyor muydu? Neyse. Işın Kal Güneş Lisesi. Küfür Kulübü. Mahallede bir grup çocuk gizli bir kulüp kuruyor. Buna küfür kulübü diyorlar. Sadece kötü söz söyleyen çocuklara ezik veriyorlar. Boş ver onları arkadaşlar. Orada başarıya. Orada bayağı büyüdük. Bugün sabah erken kalkıp bir koşu yapmaya karar verdim. Ancak hava oldukça soğuk ve sen hala uyku sersemliği yaşıyorsun. Ne yapacaksın? Arkadaşlar şimdi soğuk hava olmaz. Daha uyuyayım. Uyku daha önemli. Bu arada gitgide bozuluyor. Kitap kulübü toplantısı. Kitap kulübü toplantısına katılacaksın. Ancak okunacak kitap hakkında henüz karar verilmediği için sen de öneriler sunmak istiyorsun. Klasikler var. Seçim. Aa, seçim. Rotariller Parti'ye oy veriyorum ben. Aga oğlum. Aha. Üniversiteye devam et, iş bul. Bence iş bulayım arkadaşlar. Arada babam yürümemi yok. Kardeşim sağlığı kötü gidiyor. Bir şeyler yapsa iyi olur. Aa, kardeşim bile beni düşünüyor lan.
Paraya biraz masaj yaptırdım ve işe başlayabilirim. Bir iş arayayım. Ne olsak acaba? Oo, kasabın verdiği bakkalda iyi para veriyormuş bak. Vale. Vale vale. Yeni aga be. Ben de kasap işine gireyim arkadaşlar. Evet. Artık yeni işim kasap. Allah. Bu arada kardeşim büyümeye başlamış iyice. Babamla ilişkim yok artık arkadaşlar. Arkadaşların bazıları İstanbul 360 adlı gece kulübüne gidiyor. Ve katılacakmışım. Katılacak mısın? Mısın? İşte. Onlar da git arkadaşlar. Biraz mutlu olurum ben de. Hobinin tadını çıkartıyorsun. Son zamanlarda sıkıldığın için hobi edinmeye karar verdin. Bugün ilk kez resim yapmaya gideceksin. Ancak hangi malzemeleri alacağını karar vermedin. Profesör malzemeler bence. Arkadaşlar ben biraz yürüyüş yapayım. Vallahi öleceğiz artık. 15 dakika yürüyorum. Bu arada iyice yaşlandık biz de. Yaşlanmaya başlıyoruz. 20 yaşındayız. Kahve makinesi kapiresi. Şirketin kahve makinesi bir süreliğine garip bir şekilde kahve yerine kapire çikolata veriyor. Şimdi bu durumdan nasıl değerlendireceğine karar vermem gerekiyor. Düzeltmesini bekle bana ne ya? Bu arada benim tipim çok yaşlı. Kardeşime bak. Allah! Yanlış bir şeye bastım. Ama doğru diyor. Düşük sağlık. Titasyon yaptım. 22 yaşındayız. Vahşi hayvan. Kokulu bir bal porsuğu bahçede dışkılıyor. Ne yapacaksın?
Ona taş fırlattım arkadaşlar. Yolda yürürken bir sırt çantası bulduk. Ne yapacaksın? Aga be. Ya. Keşke o çantayı şey yap benim demeseydi. Abi vakit doldu be. Aga abi çok üzüldüm ya. 2023'te doğdum. Daha genç yaşımda öldük be abi. Böyle bir şey olamaz ya gerçekten. 24 yaşında 30 Ocak 2047 tarihinde öldün. Abi. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok erken öldük. Keşke hoca çantayı almasaydım. Çok güzel olacaktı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.